Yerin altına indiler ve tabii ki de bir sürü sorunla karşılaşıyorlar. Çünkü bu bir kaybolma projesi yazıyor. Çok güzel. Burada yüz birinci sayfadayken uçak kaçmak olmasa ne yapardım bilmiyorum. Şöyle bir kaşık koyuyorum ama bana yetmiyor. Bir kaşık daha koyuyorum. İçinden çıkan ayraçlara aşık olacaksınız bir kere. Uraz'la Bulut'un atışmaları böyle çok iyi olay ya. Aynı duyguları yaşıyormuş gibi hikayenin içine girdim ki size anlatamam. Okuma Maratonu'nun on ikinci videosuyla daha beraberiz ve yanımda sabırsızlıkla okumayı beklediğim Beyza Alkoç'un Enkaz Altındakiler kitabı var. Bu son çıkan kitabı ya da sondan bir önceki kitabı tam hatırlamıyorum. Çünkü Daire yedi ile bunlar aynı zamanlarda çıktılar. O yüzden pek hatırlayamadım. Ama bunu okumayı çok istiyordum açıkçası ve dedim ki bir challenge yapalım. Çünkü uzun zamandır hiç böyle bir challenge yapmadım. Hem kendim yapmadım hem de videoya çekmedim. Bir günde bitirme challenge yapacağım. Bakalım kaç sayfa. Ben bitebileceğine inanıyorum çünkü akıcı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de bitirebiliriz bence zorlarsak. dört yüz altmış dört sayfa. Şöyle göstereyim. Cildini çıkarıp bir de cildini gösterelim. Arkası böyle bu arada. Cildine, ben ilk cildine aşık oldum. O kadar güzel ki. Anlatamam size. Yerin altındaydık. Şemsiyeler sığınağımızdı yazıyor. Şu tasarım harikası kitaba. Ben hiçbir şey demiyorum. Arkası düz. İçinden çıkanları da göstermek istiyorum size. Poster. Posteri de çok güzeldi gerçekten. Video boyunca ben şuraya duvara asmayı düşünüyorum bunu. Bence gayet güzel olacak. Böyle. Biz beş yabancı artık gerçekten tanışmalıydık. Bu böyle bir posterimiz. İçinden çıkan ayraçlara aşık olacaksınız bir kere. Burada tamı tamına beş tane ayraç var desem ne düşünürsünüz? beş ayraç Kumru, Uraz, Nisan, Eren ve Bulut için ayrı ayrı ayraçlar. Arkasında da yazan söz enkazın altında olmaktan da öte o enkaz bendim diyor. Ama hepsine aynı sözü yazmışlar. Keşke bütün karakterlerin ayrı ayrı kendine özgü bir sözü olsaydı diye düşündüm ben. Siz ne düşündünüz? Ama beş tane ayrı ayraç yapılması, buraları tırtıklı koparabiliyorsunuz. Ben karakterleri tanıdıkça koparmayı düşünüyorum. Hangisini en çok seversem o ayracı yavaş yavaş kullanırız birlikte. O zaman her zaman umut vardır. Hiç umut kalmadığında bile diyor. Bence bir an önce başlayalım.
I'm not a saint, you mad. Your sugar-coated doll is not so pure, my bad. I don't give a. You're stepping on me and I got my mama touch you better than You're mad. I guess you're mad. Warm up this pajama for this drama. When you talking like that, like that, like that. I'm not gonna spend the night. I'm talking. You got bad things on your mind. Keep walking. Spit your words on someone else. Don't act like you're so obsessed with me.
yetmiş ikinci sayfaya geldim. Biraz okudum haliyle size de anlık yorumlar yapmak istedim. Hikayeye başlayacak olursak Kumru diye bir karakterimiz var ve ailesinin kavgalarıyla hikayeye başlıyoruz aslında. Annesi ve babası kavga ediyor çünkü babası annesini aldatmış. Yani sorunlu bir aile aslında. Çocuklarını bile önemsemeyen bir aile. Ama Kumru karakterimiz alışmış artık bu duruma. O yüzden umursamıyor ama ciddi çok büyük bir kavga oluyor. Annesi babasını evden kovuyor ve kız da artık daha fazla dayanamayarak kendini yollara vuruyor diyebiliriz. Gece vakti gezerken karşısına bir broşür çıkıyor. Yerde bir broşür var. O broşürü alıyor ve okumaya başlıyor. İlgisini de çekiyor. Çünkü bu bir kaybolma projesi yazıyor. Meğer bu bir yarışmaymış ve yarışmayı okuduğunda kendisinin de kaybolmak istediğini hatırlıyor. Ve içeriklerini falan okuyunca yarışma için gerekli olan başvuru şeylerini yazıp gönderiyor ve daha sonrasında mesaj geliyor ve seçildiğini öğreniyor. Elemelere katıldıktan sonra da seçiliyor tabii ki. Toplamda beş kişi seçiliyor onunla beraber ve yerin altında, yerin binlerce kilometre altında yüz seksen metrekarelik bir platoya bırakılıyorlar ve yarışmaları, görevleri tamamlayarak çıkış yolunu bulmalarını sağlayacak bir yarışma aslında. Yani çok ünlü yapımcıların olduğu bir yarışma, bir proje aslında bu proje. O yüzden de insanların dikkatini çekmiş olabilir. Bu beş kişiyi de tanıyacağız. Her bölümde farklı bir kişinin hikayesini okuyacağız. Şu an dördüncü bölümdeyim. Hangi kişinin hikayesi olduğunu da bilmiyorum. Okuyup göreceğim, öğreneceğim. Şu anlık çok iyi gidiyor, çok akıcı. O yüzden hızlı bir şekilde okuyabildim yani. Bakalım yarışmada neler olacak. Bu beş kişi, beş arkadaş sağ çıkmayı başarabilecekler mi? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar yemek yiyip geldim çünkü öğlen olmuştu ve tekrar okumaya başlıyoruz. Bu arada ilk okuma şeyinde de arkaya bunu yapıştırmayı unutmuşum. Halbuki videonun başında yapıştıracağım diyorum. Her neyse şimdi yapıştırdık. Bence gayet güzel oldu. Hadi okumaya geçelim.
You know that I ain't coming back, I'm sorry. Read my lips, you do not like that. You're drowning without me. Take it all back, but if you want my sympathy, honey, well, come as a bitch, get ready for this.
I dress my best, confess. You hate me wearing the pants if you weren't so damn obsessed with making me a perfect lie. Makeup is out, natural sin, letting the skin glow out. Yeah, take a shit if you don't like this, you still live in your man's world. I'm not gonna spend the night, I'm talking. You got bad things on your mind, keep walking.
İki sayfa öncesinde Bulut diyor ki yerin altında bitki yetişmesi imkansız. Ne güneş var ne toprak var diyor. İki sayfa sonra da Uraz açıklamaya kalkarken hidroponik tarım bu derken Bulut da diyor ki duymuştum kapalı tarım da deniyor. Bulut. Hangi çiçekten çalıntıdır huyun? Hangi ırmağın peşinde kaybolur gözün? Çok yürüsem ormanında bulur muyum? Dın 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 dın, dın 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 dın. Çok güzel. Burada yüz birinci sayfadayken bu şarkı karşıma çıktı. Tabii ki de story'de paylaştım. Şimdi okumaya devam ediyorum. Bayağı heyecanlı olaylar oluyor bu arada. O yüzden de şu anda da zaten iki sayfa kalmış yeni bölümü geçmeme.
Burada da dediği gibi kaybolmak kolay olandır. Önemli olan evimizi galiba bulmak. Neydi ya, bir dakika.
Neyse, şimdi onun sırası değil.
You know that I ain't coming back, I'm sorry. Read my lips, you do not like that, you're drowning without me. Take it all back, but if you want my sympathy, honey, well, come as a bitch, get ready for this. You know that I ain't coming back, I'm sorry. Read my lips, you do not like that, you're drowning without me. Take it all back, but if you want my sympathy, honey, well, come as a bitch, get ready for this.
Kitabın yanına en çok yakışacak şeylerden biri de kahvedir. Size özel karışımımı göstermek istiyorum. Çünkü kendim uydurdum, kendim buldum. Nescafe'nin Blend otuz yedi serisi var. Efsane bir şey ya. Nescafe Gold da çok iyi, bu da çok iyi. Bundan koyuyorum kesinlikle içine. Şöyle bundan fazla koyuyorum. O kadar güzel kokuyor ki. Var ya, bu olmasa ne yapardım bilmiyorum. Şöyle bir kaşık koyuyorum ama bana yetmiyor. Bir kaşık daha koyuyorum. Ya da bir kaşıktan biraz az koyayım ben. Çok olmasın. Çünkü daha koyacağımız iki tane daha kahve var.
Ve sonrasında bu ne? Bu da Nescafe. Bu da Nescafe'nin Coffee Mate olan beyaz kahvesi. Şimdi bunu da koyuyorum. Bundan da bir kaşık koyuyorum şöyle. Ve sonrasında bunu denemiştik sizinle beraber ve hala bitmedi, hala içiyoruz. Çünkü zaten çay kaşığıyla koyduğumuz için iki kaşık da koysanız yetiyor yani. Bu dibek kahvesi spesiyel Artuk Bey'in. Bundan da koyuyorum. <laughs> Evde ne kadar kahve bulduysak koymamı da sorgulamazsınız bence. Ben denedim. Aşırı güzel oldu. Bir kaşık da bundan koyuyorum. Bakalım gayet de iyi oldu valla. Tam yani. Genelde her zaman bu ölçülerde yapmaya dikkat ediyorum. Şimdi sıcak suyumuz kaynadı. Hemen onu getirelim. Az kalsın şekeri unutuyordum. Hemen görüp fark ettim. Yarım tatlı kaşığı da şeker koyuyorum ben. Çünkü genel günlük hayatta şeker çok kullanan bir insan değilim. Bunda da az kullanıyorum o yüzden. Hiç kullanmayınca acı oluyor çünkü. Of of of. Şöyle size göstereyim. Dumanlar yükseliyor zaten. O klasik geçişimiz burada işe yarar mı?
I can't take it anymore. My mind's about to go to war. I need someone to save me from myself, to hear me cry when I call out for help. I blame it on the voices that are.
Basit üzüntülerin adamı değilim dedi Uras.
Don't fret, and I never gonna see you, and I never gonna miss you again. One thing, and nothing mean about nothing.
Sigma boy. sekizinci bölümü yüz kırkıncı sayfadayım. Biraz bahsetmek istiyorum neler oluyor diye. Spoiler da vermek istemiyorum fazla. Spoiler verirsem bence kötü olmaz. Hikayenin de tadı kaçabilir diye o yüzden spoiler vermeden anlatmaya başlayacağım. Tabii ki de hani olaysız bir kitap olamazdı. Olaysız ilerlemezdi hikaye. Bu yüzden tabii ki de olaylarımız baş göstermeye başladı. Sıkıntılar, sorunlar çıkmaya başladı. Detay vermeyeceğim.
İlerleyen kısımlarda da bakalım ne olacak bilmiyorum ama Uraz gerçekten hani az önce de tam yerinde tepki verdim. Sigma Boy gibi. Resmen Sigma Girl ile Sigma Boy videoları izliyorum sürekli. Ama gerçekten Uraz'la Bulut'un atışmaları böyle çok iyi olay ya. Ama Uraz gerçekten tam Sigma Boy gibi cevaplar veriyor. Eğer siz de Sigma, artık son zamanlarda Sigma videoları izliyorsanız anlarsınız ne demek istediğimi.
Another day to lose control. There's a fire in my bones. My sight gets blurry, pushing back the tears. Should take a leap of faith and face my fear. I blame it on the voices that are in my head, wondering if they'll ever be put to bed. Feels like I am close to reaching my wit's end. Holding out, but I'm about to blow it up like a volcano. Like a volcano. Blow it up like a volcano. What you do, what you do, what you do to me? Can't you see what it means when you set me free? What you do, what you do, what you do to me? Can't you see what it means when you set me free? Blow it up.
Sabah oldu ve bir günlük challenge'ına ne oldu diyeceksiniz. Dün uyuyakaldım çünkü. Hem dizi izliyordum, aynı anda da kitap okumaya çalışıyordum. Bu yüzden yani challenge'ı diyorum kesinlikle bitirmem gerek şöyle falan. Ama ancak yarısına kadar gelebildim arkadaşlar. iki yüz otuz sekizinci sayfadayım. Yani kitapta dört yüz altmış küsur sayfa falandı. Ama olsun, bence yine de iyi bir başarı. Yarım günde de diğer tarafı bitiririz diye düşünüyorum ben. Yani bir buçuk günde falan bitecek yani. Yine de iyi bir şey çünkü ben bayağıdır bu kadar hızlı bir kitap okumuyordum. Çünkü çok yavaşlamıştım. Sürekli ders çalışıyordum ve hızlı hızlı kitap okumuyordum. Hiç dinlenmiyordum bile. Bu yüzden artık tempomuza geri döndük diyebiliriz aslında. Bu bir başlangıç oldu. Bir günde olmasa da bir buçuk günde bitecek yani. O yüzden çok mutluyum. Bu zamana kadar ne oldu? Kısaca ben bahsedeyim size arkadaşlar. Spoiler vermeden burada anlıyoruz ki tabii ki de sorunsuz bir şey olmayacak. Aşağı yerin altına indiler.
Ve tabii ki de bir sürü sorunla karşılaşıyorlar. Bu da demek oluyor ki bir şeye kafan estiğinde ya da gerçekten çok kötü durumda olduğunda anında aa hemen ben şunu yapayım ya da ani kararlar vermeyin arkadaşlar. Burada bunu bize öğretiyor aslında. Ani kararlar vermememizi ve bir kişiye anında güvenmememizi gösteriyor. Bunlar güvendi, anında karar verdiler. Aa, katılmalıyız hemen bu yarışmaya dediler. Ama hiç araştırmadılar bile. Öyle söyleyeyim ben size yani. Bir de burada ikinci sevdiğim olaylardan birisi de şu. Güçlü kadın karakter. Ne kadar Uras Kumru'ya yardım etmek istese de Kumru zor durumda kalmadıkça yardım istemiyor ve yardım etmesini istemiyor kesinlikle. Ben güçlü karakterleri de çok seviyorum. Artık çünkü sürekli hani güçsüz, saf kadın karakter okumaktan bıktıysanız eğer gerçekten burada Kumru'yu güçlü bir karakter olarak görebilirsiniz. Çünkü zaten bu zamana kadar ailesiyle yaşayıp hayatta kalabildiyse zaten bayağı da güçlüdür yani. Çocukluktan gelen bir şey bu güçlülüğü. Kimseye de eyvallahı yok. Hani saf bir kız da değil, gayet de akıl başında ve güçlü bir karakter. Bir saattir neredeyse yaklaşık damdayım. Hava güneşliydi, orada oturmak istedim. Ve kendimi kaptırmış gitmişim diyebilirim gerçekten. Kitabı ne kadar okuduğumu soracaksınız. Tabii ki de onun öncesinde ben bir su içeyim. Ne kadar susadığımı size anlatamam ama hiçbir şekilde bırakılacak gibi değildi kitap. Bir de onlar da çok zorluklardan geçiyordu. Sanki ben de oradaymışım gibi ve tam onlarla aynı duyguları yaşıyormuş gibi hikayenin içine girdim ki size anlatamam. Hani onlar da aç, susuz, gittikçe gidiyorlar, gittikçe gidiyorlar. Hani çok da bir şey söylemek istemiyorum ama ben de susuzdum ve resmen hikayeyi birebir yaşadım yani. Kalkmadım. Şu an kaçıncı sayfadayım? Biraz şaşırabilirsiniz sayfa sayısına. üç yüz üçüncü sayfadayım. Ve artık susuzluktan ölecektim. O yüzden aşağı indim ve size de bahsetmek istedim. Neyden bahsedeceğim? Yaklaşık bir saattir ben daha üç yüz üçüncü sayfaya gelmişim. Ya düşünün, size sabah kaç demiştim? iki yüz otuzlarda bir şey demiştim galiba. Hatta iki yüz kırk desen. Hani bir saattir altmış sayfamı okudum ben ya. Çok vasat aslında arkadaşlar. Gerçekten vasat. Ya vasat da hani orta gibi bir şey yani. Bence kötü. Bayağı hamlamışım denebilir yani buna. Çünkü eskiden daha hızlı okuduğumu düşünüyorum ama şu an bayağı bir hamladığımı da görmüş olduk. <laughs> Neyse yani saat çok geçmeden hemen ben şu yüz altmış sayfayı da bir okuyup geleyim ya. Ve okumaya geçmeden önce size unuttuğum bir şeyden bahsedeyim. Bu ayraçları seçecektik beraber. Seçmeyi unuttuk. Hemen ben bunu şöyle güzel bir şekilde zarar vermeden koparayım. Umarım zarar vermem cidden.
Şöyle katlayarak gideceğim. Kolay bir şekilde katlanıyor zaten. Onları da şimdi kolay bir şekilde. Ne? Şaka mı? <laughs> Ben bir şey yapmadım ve en alttaki şey diğer ayraçlardan bakın bir milim daha uzunmuş. Ya şu an buna Başak Burçları falan sinirlenmiş olabilir. Takıntıları var ya onların. Kolaylıkla çıkıyor. Aslında tatlı yani baktığınızda. Ben çok beğendim bu tasarımı. Her karaktere ayrı ayrı olması. Bu arada ben karakterleri çok sevdim ama şu an seçeceğim bir karakter varsa o da Uras. Herkesinki gibi. Bence herkes onu seçiyordur ama eğer eğlenceli bir karakter daha çok seviyorsanız Eren'i seçebilirsiniz. Nisan da komik aslında <laughs> bakarsanız. Gitti, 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 gitti ki gözümün çiçeği. Of ya, azıcık ucundan girmiş oldu. Ayrıca Nisan'cım, senden özür diliyorum gerçekten. Böyle bir şey yapmak istemezdim ama niye bunu böyle yaptınız? Aa, keşke böyle yapsaydım. Sanki daha kolay gibi geldi. Bakın. Arkadaşlar şuna bir bakın. Ben ne diyeyim şimdi buna? Burada kaldı. Bunu yapıştıracağım. Bana ne? <laughs> Böyle takıntılarım var benim. Onu, o parçayı şimdi biz orada yapıştıracağız biraz. Ben onu videodan sonra yapıştırırım. Yapacak bir şey yok. Bilerek yapmadım ama bir saattir şunu yapsaymışım. Yeni aklıma geldi. Bakınız ne kadar kolay kopuyor. Düşünemedim. Nihayet kitabı bitirdim. Bitimine geldiğimiz için kısaca bir özet geçeceğim. Ne oldu? Son otuz sayfa ya da kırk sayfa kala falan Kumru'ya o kadar sinirlendim, o kadar deli oldum ki. Yani insan bir çıldırdı yani. Bir delirmedi değil, delirdim. Evet, neden delirdiğinizi de okuyunca göreceksiniz. Bence siz de delireceksiniz. Sinirleneceksiniz. Ne diyorsun kızım sen falan diye. Öyle bir şok yaşadık falan. Sonunda durumu toparladı diyebiliriz yani. Ama sonda, sonunda kitabın çok kritik bir karar vermeleri gerekiyordu ve o kararı da verdiler. Bakalım sonucu ne olacak? İkinci kitabı bir an önce yazsa iyi olur Beyza'cığım.
Ee, güzel yazarcım benim. Umarım en kısa sürede yazarsın. İkinci kitabı sabırsızlıkla bekliyorum çünkü devam edecek diyor zaten. Storylerde de görüyordum ikinci kitabın çıkacağını. O yüzden heyecanlıyım ve bir an önce ikinci kitap çıksın istiyorum. Bence çok güzel bir yerde bitiyor. Tam tadında bittiğini düşünüyorum kitabın. Ve kutu, bu kitabı da severek okudum. Severek okumasaydım zaten iki günde bitmezdi. Tam iki günde bitti diyebiliriz yani aslına bakarsanız. Çünkü akşam oldu, saat şu anda beş buçuk. Ve ancak iki günde bitirebildim. Olsun, bu challenge'ımızı da burada tamamlamış olduk. Siz ne düşünüyorsunuz? Yeni okuyacaklara tavsiyemdir. Ve kaç yaş üstü okuyabilir diye soracak olursanız bence on beş yaş üstü rahat okuyabilir. Çünkü içerisinde hiçbir şekilde uygunsuz bir sahne yoktu. Tam gençlerin okuyabileceği yaşta bir kitaptı bence. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoya destek için videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz de artık bence bu güzel videolardan haberdar olun. İlerleyen videolarda size ufak bir ipucu vermek istiyorum. Artık profesyonel çekime de geçmeyi düşünüyorum. dört K bir kamera alacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.
You know that I ain't coming back, I'm sorry. Read my lips, you do not like that. You're drowning without me. Take it all back, but if you want my sympathy, honey, well, karma's a bitch, get ready for this.